Bir zamanlar Jack adında cesur bir çocuk vardı. Jack, annesiyle birlikte Gökkuşağı Vadisi'nin eteklerinde küçük bir çiftlikte yaşıyordu. Ama bir sorun vardı. Çiftlik çok eskiydi ve bir türlü büyüyüp gelişemiyorlardı. Annesi her zaman sabırlı ve çalışkan bir kadındı fakat bir hayal kurmuştu. Çiftliği onaracak ve en sonunda büyüleyecek bir şey. Bir sabah Jack'in annesi Jack'i uyandırdı. "Jack, bugün önemli bir iş var. Çiftlikteki son değerli eşyamız olan inek, Lulu'yu satmak zorundayız. Ama unutma, ona değerli bir karşılık almalıyız," dedi. Jack, annesinin gözlerindeki endişeyi gördü ve hemen yola çıktı. Jack, yolda giderken garip bir adamla karşılaştı. Adam, Jack'in Lulu'yu satmaya gittiğini öğrendikten sonra ona şöyle dedi. "Ah, Lulu'yu satmak mı? Bunun yerine sana çok daha değerli bir şey verebilirim. Bir çift renkli fasulye. Bu fasulyeler sıradan fasulyeler gibi değil. Onları ektiğin her yer rüyalarındaki renklerle dolar. Hem de sadece bir fasulye ile dünya senin olacak." Jack tereddüt etti ama annesinin huzursuz bakışlarını hatırlayarak anlaşmayı kabul etti. Eve döndüğünde annesi fasulyeleri görünce önce şaşırdı, sonra kızgınlıkla onları pencereye fırlattı. "Bunlar ne böyle? Hem de inek yerine," dedi ve yüzünü elleriyle kapadı. Jack üzgündü fakat sabah erken saatte pencerenin önünde devasa bir gökkuşağı fasulye dalı olduğunu görünce gözleri parladı. Fasulye dalını tırmanmaya karar verdi. Bir yanda annesinin ne düşüneceği, diğer yanda ise belki de bir mucizeyle karşılaşma umudu vardı. Jack, çok yükseğe tırmanarak bulutların arasına ulaştı. Tepede devasa bir kale vardı. Kale kapısını çalan Jack, dev bir kadının kapıyı açtığını gördü. "Merhaba," dedi Jack. "Ben çok açım, bana biraz yemek verir misiniz?" Kadın, gülümseyerek onu içeri davet etti ve bir tabak yemek sundu. Ancak Jack'in dikkatini çeken bir şey vardı. Bir sandık dolusu altın. Kadın, Jack'e bu sandık hakkında fazla bir şey söylemeden önce kapıyı kilitledi. Fakat Jack, "Bu altınlarla annemi mutlu edebilirim," diye düşündü. Her zaman hayal ettiği şeylerin gerçeğe dönüşmesini istiyordu. Jack, altınları gizlice çaldı ve dalına doğru hızla koştu. Fakat Jack, "Bununla yetinmemeliyim," dedi ve kalede başka bir şey aramaya devam etti. Bir odaya girdiğinde parlak renklerde bir kuş buldu. Kuş, her tüyünü salladığında yeni renkler ortaya çıkıyordu. Jack, bu kuşu alarak evine doğru yola çıktı. Bu kuş, annesini çok mutlu ederdi. Sonunda Jack, büyülü bir harf buldu ve onu çaldı. Harf, her anı güzel bir şarkıya dönüştüren bir müzik aleti gibiydi. Jack ev dönerken kalede onları izleyen devin sesini duydu.
Kimse bizim eşyalarımızı çalamaz diye bağırdı dev. Jack hızlıca gökkuşağı fasulye dalını kesti. Dev dalın peşinden kayarak aşağıya düştü ve tam yere düşerken "Renkli dünyalar" diye bağırarak kayboldu. Jack, annesini mutlu etmek için bütün eşyaları topladı. O günden sonra Jack ve annesi eski çiftliklerini bir renk cennetine dönüştürdüler. Evlerinin etrafında büyüyen rengarenk çiçekler, kelebekler ve güzel kuşlar onlara neşe getirdi. Jack, artık sadece kendi mutluluğunu değil, başkalarının hayatlarını güzelleştirmeyi de öğrendi. Ve her yıl gökkuşağı fasulye dalı tekrar büyür, dünyayı daha da renkli yapar.
Gökyüzü yıldızlarla kaplı karanlık bir gece. Beş küçük tavşan yataklarına uzanmış durumda. Yavrulardan en küçük olanı Tıpıt heyecanla yatağında dönüp durur. Şakir, Pofuduk, Miskin ve minik kardeşleri ise merakla Tıpıt'ı izler. Tıpıt, ben hiç uykum yok. Yıldızlar çok güzel. Sanki bizi dışarı çağırıyorlar. Kim benimle yeni bir şeyler keşfetmek ister? Şakir, ama uyumamız lazım. Hem dışarısı karanlık ve korkutucu olabilir. Tıpıt, korkutucu falan değil. Belki yıldızların çok yakınında gizemli bir hazine vardır. Hem sadece bir bakıp döneriz. Şakir, Pofuduk, Miskin ve Minik biraz tereddüt eder ama merakları daha baskın gelir. Hep birlikte yuvağın arka kapısından sessizce dışarı çıkarlar. Ormanın kalbi tavşanlar ay ışığının aydınlattığı bir patikada ilerlerken çok eski bir köküne rastlar. Kökün içine kazınmış bir harita bulurlar. Harita ormanın derinliklerinde bir yere götürmektedir. Miskin, hazine kesin buradadır ama şu hiç bilmediğim sesler biraz korkutucu. A, Tıpıt. Eğer korkarsak birbirimize sıkıca sarılırız. Haydi bakalım keşfetmeye devam. Gizemli karşılaşma. Patikada ilerlerken birdenbire bir baykuş belirir. Bilge bakışlı bu baykuş onlara şu sözleri söyler. Baykuş, bu gece uyumayıp yola çıkan cesur tavşanlar, eğer gerçekten hazineyi bulmak istiyorsanız birlikte çalışmalı ve dikkatli olmalısınız. Şu şifreyi unutmayın, birlikte çalışanlar yıldızlara ulaşır. Hazineye doğru, haritanın rehberliğinde ilerleyen yavru tavşanlar sonunda çok büyük bir çayırın ortasında parlayan bir kristal yıldız bulurlar. Bu kristal yıldızın etrafında dans eden ışık böcekleri vardır. Pofuduk, vay canına, bu kesinlikle bir hazine. Kristalin mesajı, kristale dokunduklarında bir mesaj belirir. Uyku sadece bir son değil, yeni bir başlangıcın habercisidir. Dinlenin, hayallerinizde daha büyük hazineler keşfedin. Dönüş yolculuğu. Hazineyi bulan tavşanlar kristali yerine bırakıp eve döner. Hepsi mutlu ve huzurlu bir şekilde yatağa girer. Tıpıt bile bu sefer huzurla uykuya dalar.
Yavru tavşanlar birbirlerine gülümseyerek öğrenmenin ve hayal kurmanın gücünü bir kez daha anlamış olur. Kamera yavaşça uzaklaşırken yıldızlarla dolu gökyüzü ekrana gelir. Keşfetmekten korkmayın ama unutmayın, her hazinenin başı hayallerdir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sabah Pinokyo okul çantasını alıp dışarı çıktı. Ama o gün okula gitmek yerine şeker ve oyuncak dolu yalan panayırına gitmeye karar verdi. Orada sadece yalan söyleyenlerin eğlenebileceği bir oyun vardı. Doğruluk Ormanı. Panayırın sahibesi kurnaz tilki perisi Pinokyo'ya seslendi. Bu oyunda yalanların gerçek olur, cesaretin varsa gir. Merakına yenilen Pinokyo ormana girdi. Her söylediği yalanla etrafındaki ağaçlar devleşti, dallar onu sıkıştırdı ve ormanın yolu gittikçe daha karışık hale geldi. Pinokyo, "Yemeğimi yedim," dedi, oysa kahvaltısını çöpe atmıştı. Ağaçlardan biri dallarını kaldırıp, "Ama biz her şeyi görürüz Pinokyo," dedi. Pinokyo ne kadar çok yalan söylediyse yol o kadar çıkmaz hale geldi. Burnu uzadıkça dallara dolanıyor, ilerlemesi zorlaşıyordu. Sonunda dürüst olmayı denemeye karar verdi. "Tamam, yalan söyledim, özür dilerim." Bir anda orman aydınlandı ve dallar geriye çekildi. Tilki perisi gülümseyerek ortaya çıktı. "Doğruyu söylediğinde her şey kolaylaşır Pinokyo. Ama unutma, yalan söylemek sadece seni değil, başkalarını da etkiler." Pinokyo doğruluk dersini öğrendi ve ertesi sabah okul çantasını alıp gerçekten okula gitti. Bu sefer dürüst olmanın keyfini çıkarıyordu.